Selamlar arkadaşlar. Yardımsız Epsiz serimizin 6. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet
Como ficar rico se nós tem pensão demais? Se eu vou lá no sapo, me chama de pai. Na igrejinha me chama de pai. Seu E como ficar rico se nós
geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün gümüş bilezik artı basacağız gümüş bileziklerimize. Şimdi yavaştan köye doğru gideyim. Birazcık buralarda item araştırmaları yapıyordum, bakıyordum hani. Camımız var ama hesabımız pazarda olduğu için onu pazarda unuttuk. Cam da uçarda kaldı. Gerçi bundan da bir tane ticaret camı aslında çekebiliriz Nesne Market'ten. Çünkü markamız var. 450 marka var. Şuradan bir ticaret camı alalım. 7 günlük 40 markaya 7 günlük ticaret camı geldi. Hemen oradan ticaret camımı da alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ticaret camından fiyat bilgisi birazcık araştıralım. Şöyle ekipmanlar, zırhlar, aslan plaka yazalım şuraya bir. Aslan plaka. Art 9 aslan plakalar kaç paraymış? 6 won'u var bir tane. Bu fiyatlar aşırı pahalı değil mi abi? Artı 8 var mı acaba? 1 won'u var bir adet. Artı 7'ler 2 won. HP'li var mı? Düşük artılı olanlarda. Evet, 1 won'dan başlıyor. HP'si falan da yok. Yani Efsun'u yok diyebilecek kadar az. Artı 5'ler var. Yine 1 won'a mı koymuş? 17M demiş. Tek şeyle. Biz zaten kendimiz de basabiliriz bunlara 40 level olduktan sonra. Efsun nesnesiyle arttırma geliyor tabi. Şöyle cennetin gözyaşına bakayım demiştim arkadaşlar. 5M'den başlıyor. Fiyatlar biraz sanki bana düşük gibi geldi. Yani 6M'de falan da koyan var. Şuradan bir de elmasa bakalım. Hani maden yapacağız ama fiyatlar gerçekten evet. Aslında servere göre iyi. Yani ama işte gider rakamları mı 5M, 5.5M gerçekten alınıyor mu? Server çok kalabalık bir server değil. O yüzden dolayı alınıp alınmadığına dair de şüphelerim var. Şimdi elmaslar 3-3.5, cennetlerde 5-5200 arası gidip geliyor. Evet arkadaşlar, bu server yeni olduğu için şu anda doğru dürüst HP'li item bulmak falan çok zor. Araştırdım birazcık ama bulamadım. Yani bir sonuca ulaşamadım yani. Belirli itemler artı 9'a basılmış ve 1 won 2 won gibi fiyatlara koyulmuş. Şimdi bir kask bakacağım. Sizlerle beraber bakalım ona da. O neredeydi? Şu ekipmanlarda olması lazım. Miğferler. Şöyle 30 levele kadar olan kasklara bakalım. Sana demir kask falan olması lazım.
Şöyle seviyesini 30 yapalım. Demir kasklar artı 5 var. Artı 7 geleneksel miğfer var. 33 defans veriyor. Geleneksel miğfere bakmıyorum. Şöyle 12 M artı 7 kask var. Defansı bizim 20 arttırabilir ama bu kadar para vermek de 10 M koyan var. Şöyle bakalım. En düşüğü 10 M zaten 49. Evet, 20 defans için 10 M parayı buraya vermeye bence hiç gerek yok. Bizim zaten para biraz kısıtlı. Evet. Fiyatları araştırdık ama biz pek bir sonuca ulaşamadık dostlar. Aslında kalkan da önemli. Bir tane kalkan bakarsak iyi olabilir diye düşünüyorum ben. Şöyle seviyesinin 30'a kadar olan beşgen vardır muhtemelen. Aynen de öyle. Beşgen kalkanlar var. 34 defans. Bizim bu 39 defans veriyor. Artı 6 savaş kalkanı. Evet, şöyle artısı yüksek olan beşgenlere bakacağım ama fiyatları da bayağı şişkin duruyor. Kevsun'un artı 4 var. Şöyle gelelim. Artı 9 savaş kalkan diyor ya. 50'me koymuş adam. Yani <laughs> evet. Bizim biraz daha para kasmamız gerekiyor dostlar. Zırh mırh alabilmek için. Yani 34'e kadar zaten zırha ben pek ihtiyaç duymuyorum. Yani ölümcül falan olur. Ölümcüllerin zaten HP'li düşük artılı itemlerini de ucuza koyanlar var. Kendimiz artı basarız yani onlara. Kutsamalar falan var. Zaten bir 5 kutsama daha şey de var. Oradan da gelecek şamandan. Şimdi köye gidelim. Bir gümüş bilezikleri artı 3 artı 4'lere basalım bir. İkisini de deneyelim. Evet dostlar, şimdi burada basayım dedim. Buranın oranları daha da yüksek. %10 daha iyi basma ihtimali var. Şimdi gümüş bileziğimize artı 1'e patlattık. 2'yi bastık. Şunu da 2'ye basalım bir hadi. Patlatma abi. Çok güzel. İkisi de artı 2 oldu. Artı 3 deniyorum. Biri artı 3. Bak kardeşim bir salın da artı basalım ya. Tamam. Şunu da artı 3'e basıyorum. Bastım. Çok güzel. 4 yap şimdi. Çok iyi. Birisi 4 oldu. Bunu da 4 yaptık. 2 tane artı 4. Artı 5'e denedim. Birisi geçti. Şimdi ikincideyiz. İkinci de deniyorum. Sen de geç. Çok iyi abi. 6'ya deneyebileceğiz. Şimdi bunu patlattım. Artı 6. 7'ye ne istiyor? Ayağı ayak dersi istiyor. İkinci de patlatacağım. Bunu da patlattım. Bu da geçti. Çok şanslıyız. 2 tane artı 6 gümüş bileziğimiz oldu. İkisi de yanmadı. Evet. Gördüğünüz gibi 2 tane gümüş bilezik. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şöyle depomuza da madende bize lazım olacak artı 0, artı 1, artı 2, artı 3 taşlarımızı atalım. Savunma taşı varmış zaten. Şöyle yapalım. Sihir taşı artı 2 var mı? Hemen onu da bir düzenleyelim. Sihir taşı artı 3 var. Artı 0 var, artı 1 var. Artı 2 yok herhalde.
Kurnazlık artı 2 var mı? Aramadığın her şey var anasını satayım. Şöyle al bakayım. Lycan artı 1. Artı sıfırlar üst üste getirdik. Şöyle. Bunlar da sıfırmış. Depo içinde birleştirme olmaması çok garip bir durum. Cidden sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Evet, şöyle yaşam taşı buldum bir tane daha. Bunu da onun üzerine atalım. 200 EP 200 EP'dir ama kırıldı maalesef. Evet dostlar, taşlarımızı da depoya aktardık. Şimdi üzerimizde hiçbir taş kalmadı ve neredeyse bir depo taşımız oldu. Bu taşların hepsini maden yaparken kullanacağız. Dursun bunlar. Evet dostlar, Seyis'ten paramız yokken alamadığımız at resmini sonunda alıyoruz ve at resmimizi de aldık. Atımızı çağıralım. Evet, atımız da hesabımıza, karakterimize hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şu Nesne Market'teki kurt paraları aklıma geldi. Bir de onlara bakalım. Onları şöyle kullanacağız. Evet, 40 kaplan parası hesabımıza eklendi. Şimdi şuradan kaplan parası marketine girdik. Neredeydi o? Güneş özütü alacağız. Zaten halihazırda var ama bir iki tane alırsak bizim için çok iyi olur. Çünkü hesabımızı sürekli kullanacağız. Fakat 24 saat sonra tekrardan kullanılabilir diye bir ibare çıktı. Şu an bizim 25 kaplan paramız var. 25 kaplan parasıyla başka ne alabiliriz? Onları da kullanıverelim burada şimdiden. 25 kaplan parasıyla ne alabiliriz? Ticaret camı falan da alınıyor da bence o şu anlık dursun. Şu envanter genişletmeye alabilseydik iyi olurdu. Görev yaptıkça büyük ihtimal kaplan parası da bize yine birikecektir. Marka eşyalarına bakalım bir de. Şöyle markayla alabileceğimiz neler var? 415 markamız var arkadaşlar. Sürekli kullanabileceğimiz malzemeler bizim için daha iyi. Hani kutsama falan almaya gerek yok şimdi. 300 350 markayla. Evet. Neler alabiliriz? Saldırı iksiri falan alabiliriz aslında. Mantıklı gibi duruyor ama şöyle bakalım. Bence saldırı iksiri almak şu anda bizim için mantıklı olacaktır. Biraz seri seri kesimlerde, yani metin kesiminde falan bayağı bir işimize yarar. Şöyle bir 10 tane bir alalım. Ondan sonra bunlar neymiş? Bunlara geç. Şöyle kalan parayla da tekrar alacağım. Evet, bir 5 tane daha alabiliyoruz. 5 tane daha alalım. 15 tane de oradan yeşil iksirimiz gelsin. Markamızı da şöyle bir ticaret camı almak için daha burada hali hazırda tutalım. Şöyle yeşil potlarımızı da alalım.
15 tane yeşil pot var. Güneş özütüyle münzevi burada kalsın. Güneş özütü üzerimizde de var zaten 2 tane. Şimdi yavaş yavaş vadiye gideceğiz. Vadide bakalım çarımızı deneyeceğiz. Neler yapabiliyoruz? Yatıyor muyuz? Kalkıyor muyuz? Acaba orklar bizi ne yapıyor? Şamanımızı da getireceğim. Arkadaşlar şöyle kurduğumuz pazarı da göstereyim sizlere. 25M 648 yank para olmuş burada da. Şöyle büyülü keskinlikler falan satılmış. Dönüşüm küresi satılmış. Artı basmaların birçoğu satılmış. Dolunaylardan da bir tanesi gitmiş. Çok güzel. Bu şekilde devam ediyoruz. 25. Evet dostlar, şimdi vadiye geldik. Orklardayız. Meşhur son bölgesindeyiz. Şamanımıza şöyle kutsamamızı verelim. Şamanımızı da getirdik. Bakalım orklarda nasıl bir hareket sergileyebiliriz? Ne yapabiliriz? Yeşil potumuzu bastık. Bilgeliğimizi bastık. Bir de şuradan liderin kitabını taktım mı? Evet. Gayet de kesebiliyoruz. Çok iyi. Buradan bir orkdişi falan alırsak gerçekten harikulade olur bizim için. Bir 2-3 orkdişi alırsak çok güzel olur. Sizi orklarla baş başa bırakıyorum. Kasılıyoruz.
Evet dostlar, tekrardan geldik. Şimdi iki karakterimizde birisi 33, birisi de 30 level oldu. Şöyle 4 bunda <clears throat> 3 tane de bunda ork dişi var. Yani 7 tane ork dişi düşürmüşüz arkadaşlar. Mükemmel bir farm yaptık gerçekten. Yani aslında amacımız kasılmaktı ama farma döndü olay. Yani bu ork dişleri şu an ne kadar yapıyor bilmiyorum ama gerçekten getirisi galiba biraz iyi olacak bizim açımızdan. Şöyle hemen ork dişlerinde şamanımızı aktaracağız. Evet dostlar, tekrardan buradayız. Şimdi savaşçımız 33, şamanımız ise 30 level oldu. Şamanda bilgelik iksiri falan basılı olduğu için hızlı level aldık. Bunun da çok az bir dakikası kaldı zaten. Yayında da zaten bu düşen ork dişlerini gösterdik yani. İki tanesi falan yerden geldi. 7 tane toplamda ork dişi var. Evet, 13M bunda, 25M'de öbüründe paramız var. Bir de abonos küpe düştü. Çok iyi oldu o. Şu hızlı saldırı beceri kitabı da eventten geldi. Sevgililer Günü eventinde. Şuradan düşenler yere düşmüyormuş artık. Onu öğrenmiş olduk. Yani eskiden mesela yere düşerdi. Şu an öyle bir dünya yok. Yani buraya 5 tane 1-2 örnek veriyorum. Buradan bozdur veya paketle diyorsunuz. Sandık veriyor isterseniz. Yani bir tane bir tane açmak şu anda daha mantıklı. Zen fasulyesi falan tarzı şeyler çıkıyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikisini de bir köye götürelim. Şamanımızın kutsama BK'sını da okuyalım ve devam edelim. Bu arada şamanın da uzman sandığı bir sandığını açmayı unuttuk. 30 level sandığını. Onu da bir açalım beraberce. Şöyle.
Evet, neler geldi? Kutsama geldi yine. Cesaret pelerini, liderin kitabı. Yine kasılırken işimize yarayacak. Biraz önce takmıştık zaten savaşçımıza. 33 leveli aldık artık arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet dostlar, şehre geldik. Şimdi bir tane abanos küpe vardı düşürdüğümüz. Şurada bakır küpe var artı 5 taktığımız ama abanos küpe HP falan da veriyor. Belki bu geçer, deneyelim. Yok artık.
Yok amına.
Hayrola abi, bir olay mı var?
<laughs> Abi yandı ya. Artı bir de bari yanmam <laughs> ya. Evet arkadaşlar, şimdi Çar'ın ilk defa yapacağı bir işe daha geldik. Balık tutma işi. Şuradan bir iki tane balıkçılık küresi falan alalım. Deneme amaçlı burada biraz balık tutmak istiyorum. Şöyle solucanlarımızı falan aldık. Oltamızı takıyoruz abi. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Bir tane balıkçılık küresi bastım. Bilgi kısmını şöyle açalım. Evet. Bakalım. Balık tutabilecek miyiz? Şeyimiz de yok. Balıkçılık kılavuzumuz falan yok. O biraz sıkıntı yapacak bize. Sudak balığını tutamadık. Bu animasyonun geldiği iyi olmuş. Çok iyi olmuş. Şöyle yapalım. Tak çıkar yapabiliriz zırhımızı ama. Oltaya bir şey takıldı. Ne olduğu belli değil diyor. Binek daha iyi olur ya şöyle. Bu da ne olduğu belli değil. Şöyle balık eventine elimiz alışsın yani. Saç boyası diyor. At abi. Belli değil. <clears throat> Sazan takıldı dedi. Evet, böyle böyle. Bakalım bir şey gelecek mi? Minik balık diyor. Tutma abi minik balığı falan. Yap bir gelsin abi. Dere alabalığı dedi. Dere alabalığını da kaçırdık. Biraz tabi kılavuz da yok. Oltada artı 0. Karbon olta tarzı bir şeyimiz de yok. O yüzden sırf eğlencesine olsun diye biraz da oltanın puanını yükseltmek amaçlı burada takılmak maksadındayım. Çünkü 3-4 gün sonra şey var, event var. Event'e hazırlanmamız gerekiyor. Lan kaçırdık. <clears throat> Tabii tutmaya alışkın olmayınca böyle zorlanıyoruz.
Evet, kılavuzun farkı gerçekten var ya. Daha önce çok kullandım. Zaten hepsi seri olmasaydı şimdi bile çekmiştim ama o gün içinde düşünüyorum balık eventinde. Biz şimdi server'a girerken mecbur app çektiğimiz için oradan kalan bir app var. Onu kullanmayı düşünüyorum. Balıkçılık kılavuzu tabii ki şart. Yani yoksa eventte hiçbir halt yapamayacağımızı çok iyi biliyorum.
Evet dostlar, Şaman karakterimize de şimdi pazarımızı kuruyoruz. Mavi ejderha fasulyesi var, canavar koruyan taş var artı 3, kırık zırh parçası, ayı safrası, sargı bezi var. Bu sargı bezini şehirde birisi yere atmış. Ondan aldık. Kimse yoktu yani. Gümüş bilezik güzel para ediyormuş. Baktım ticaret camından 20M'den aşağıya koyan yok arkadaşlar. Şu satılmayan BK'ların da 50'şer K parasını indirdim. Anka kuşu şiş düşmüştü. Bunu 900K'ya koyduk. 1M'den aşağı yok. Dolunaylar biraz daha hızlı gitmesi için 1M'den koydum. Ork dişleri 2M para ediyor. 2M'e koyan var en düşük. Bir satıcısı bir sadece markette vardı. Diğerleri 2300, 2400'den başlıyordu arkadaşlar. Biz de dedik 2100'e koyalım. Hem hızlı gitmesi açısından hem de fiyatı da düşürmüş olmak istemiyorum. O açıdan. Bu şekilde pazarımızda yine her zaman olduğu gibi şuraya kurduk. Evet. Pazarımız da aynı yerine kurulmuş oldu arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi oyunlar.